Sayın Başbakanımız 15 Temmuz tam bugüne kadar geçen süre içerisinde özellikle o haddi uygulamaları ve ona paralel olarak yapılmış olan kanun kuvvetindeki neler üzerinde görüşlerimizi almışlardır. Kendileri de bilgi vermişlerdir. çok verimli bir görüşme olduğu kanaatindeyiz bu hal uygulaması inşallah başarıyla devam edecek. Türkiye her türlü bu darbe tehdidinden kısa süre içerisinde kurtulacaktır. Buna inanıyoruz ve kendilerine başarılar diliyoruz. Evet, teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi 15 Temmuz gecesi Türkiye büyük bir felaketin eşiğinden döndü. Bir silahlı darbe teşebbüsü milletimizin ülkeye, siyasi iradeye, demokrasiye sahip çıkması, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve hükümetimizin kararlılığı ve siyasi partilerimizin özellikle Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ve Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı'nın bu konuda milli irade yanında tereddütsüz tavır almaları ve bize bu konuda her türlü desteği vermeye hazır olduklarını beyanları bu darbenin def çok büyük bir katkı olmuştur. Tabi şunu da ihmal etmeyelim medyamızda o gece çok güzel bir sınav vermiştir ve e, bu darbe e, geç, e, def edilmiştir ama tehlike bitmiştir denemez bu yapı Düşünüldüğünden çok daha derin bir yapıdır Tamamen Bu riskin ortadan kalkması e, Biraz zaman alacaktır Olağanüstü ad Uygulamasında NH Hareket Partisi'nin e, Gösterdiği Olumlu yaklaşım ve destekten Dolayı ayrıca teşekkür ediyorum Olağanüstü hale Dayalı olarak çıkarılan Kanun hükümündeki kararnamelerde amaç eee ve teşebbüsüne yönelik risklerin bertaraf edilmesi ve siyasetin normalleştirilmesi bu anlamda siyaset dışı girişimlerin ortadan kaldırılmasıdır. bunlarla ilgili çıkarılan ve bundan sonra yapılmasını düşündüğümüz çalışmalarla ilgili Sayın Genel Başkan'a bilgi sundum. Kendisi de bu konulardaki düşüncelerini bizimle paylaştı. Dikkat edilmesi gereken hususlara ifade etti. Ve böylece çok verimli, hakikaten güzel bir ziyaret oldu. Bu tür görüşmelerin gelecekleri, devamının ülkemizin birliği için, ülkemizin Terörle mücadelesinin başarıya ulaşması için ve milletimizin birbiriyle kucaklaşması için önemli bir fırsat oluşturacağını da bir kez daha gördük. Ben Milletçi Hareket Partisi Genel Başkanına ve arkadaşlarına teşekkür ediyorum. sağ olun, teşekkür ederim. Efendim son dönemlerde idam tartışması da devam ediyor bir taraftan. Bu konu görüşmede gündeme geldi mi? Hayır bu konularla görüşmedik. Anayasa değişikliği konusunda partilerimiz görevlendireceğimiz arkadaşlar marifetiyle çalışmalarını sürdürecekler. Cumhuriyet Halk Partisi bir arkadaş, AK Parti bir arkadaş, YHK Partisi'nden de bir arkadaş görevlendirilecek ve bunlar çalışmalarını yapıp genel başkanlara arz edecek. Efendim bir zamanlama öngördünüz mü? Bir arkadaş bir araya gelecekseniz bir zamanlama öngördünüz mü? Yani bunun için zaman başlamıştır. Efendim tehlikeli bitmediğini söylediniz. Acaba tehlikeden kasıt burada e, ordu içindeki bir takım unsurlar mıdır? E, henüz aktif unsurlar mı vardır? Arkadaşlar e, Şimdi yaşadığımız 15 gün bize şunu gösterdi. Bu yapı, yani bu darbe teşebbüsüne katılanlarla sınırlı değil. Daha derinlere gidiyor, çok daha büyük bir potansiyeli içeriyor. Onun için mutlaka bu konudaki çalışmalarımızı rehavete kapılmadan devam ettirme ihtiyacı var. Bunun için biz bu kararnameleri, arkaları çıkarıyoruz ve bununla ilgili e, muhtemel riskleri kontrol altına almayı hedefliyoruz. Sayın Başkan, evet, Sayın Cumhurbaşkanı açmış olduğu hakaret davalarının normalleşme e, süreci çerçevesinde gelecek bir şansınız da nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de Ağustos'ta yeni kapı konuşması var. Bu bir Sizleri de e, davet ediyoruz en yani, son programında. E, katılacak mısınız? Da, temsilci e, Sayın Cumhurbaşkanımızın <laughs> dokunulmazlıkların kaldırılmasıyla açılmış olan davaların 15 Temmuz sonrasında Türkiye'de yaşanan gelişmeleri de göz önüne alarak normalleşme sürecine ve partiler arasında dair. birlik beraberlik dayanışma katkı sağlayacaktı. O yüzden güzel bir yaklaşım olmuştur. Kendisine teşekkür ediyorum. Sayın kapı, Başbakan, kabul... efendim. yeni kapı daha yedi gün var ona. <laughs> Sayın Başbakan, efendim, <laughs> <laughs> Sayın Başbakan, Masalli, Sayın başbakan kameralarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde